Takipçilerim için hediye fikirleri yapmaya devam ediyorum. Takipçilerimden Caner'e labubu kalem süsü yapıyorum. Beyaz bir kağıda labubu kafası çiziyorum ve ardından onu renklendiriyorum. Hangi renk yapacağıma karar veremediğim için bütün renkleri kullandım. Bunun adına Gökkuşağı Secret Labubu koyalım. Şimdi gözlerini yapıyorum. Gözlerini renkli yapalım dedim. Birazını yeşil, birazını mavi yaptım ve şimdi beyaz bir kalemle de üzerinden geçiyorum. Işık ekliyorum. Bu kalem süsünü kağıttan squishy gibi düşündüm. Bu yüzden kafasının arkasında yapıyorum. Kafasının tam şeklini çıkarıp kestikten sonra arkasında sarı renge boyamaya karar verdim. Biraz böyle çünkü açık renkte olsun istedim. Caner ablacığım, umarım çok beğenirsin. Seni çok seviyorum. Buraya da adını yazdım. Ve şimdi kafasının hem ön tarafını hem de arka tarafını bantlıyoruz. Çünkü bir kağıttan squishy için bant olmazsa olmaz, yoksa hava alır ve böyle yumuşayıp gevşemez. Bu da bittiğine göre şimdi iki kafayı birbirine yapıştırabiliriz arkadaşlar. Bantları böyle birbirlerine yapıştırdıktan sonra kenarlarında böyle çok az, nasıl diyeyim, yarım milim falan yer bırakarak, pay bırakarak keserseniz eğer kenarlarını tekrar tekrar bantlamak zorunda kalmazsınız. Şimdi içerisine de peçete koyuyorum arkadaşlar. Evde olan bir malzeme olsun istedim. Bu süsü takmak için bir pipeti kestim arkadaşlar. Şöyle bir mor pipetim vardı. Onu böyle kestim. Şu kadar boy kesseniz yeterli olur diye düşünüyorum. Bu pipete takacağız. Şimdi takma aparatını yapıyorum. Şöyle sarıya boyayayım dedim. Kafasının arkası sarı olduğu için aparat da sarı olsun diye düşündüm. Böyle bu şekilde ölçü alıyorum. Siz de ölçünüzü alın. Kendi yaptığınız kafaya göre arkadaşlar. Şu kadar yapsam yeterli gördüğünüz gibi. Şimdi onu sarıya boyayacağım. Ardından da bantlayacağım. Çünkü bant olmazsa yıpranır ve yırtılır. Bant onu sağlamlaştıracak arkadaşlar. Gördüğünüz gibi oldukça sağlam olacak. Şimdi bunu buraya yapıştırıyorum. Harika olacak. Şimdi bunu dikkatli bir şekilde yapıştırıyorum arkadaşlar. Bu labubu suratı çizmiştim. Orası kapandı ama yapacak bir şey yok. Hadi geçirelim pipetten. Evet, çok güzel oldu arkadaşlar. Bakar mısınız? Çok tatlı oldu. Ben bayıldım arkadaşlar. Hadi herkes sevdiği arkadaşı için bu labubu kalem süsünden yapsın. Senin için de hediyelik fikri yapmamı istiyorsan aşağıya yorumlara adını yaz. Bir sonraki kalemlik fikrimiz ne olsun? Ne zaman canını sıkış oynamak isterse kalemliği çıkarıp oynayabilirsiniz. İşte böyle. Videoma ücretsiz bir şekilde hype puan verir ve videoyu beğenirsen çok mutlu olurum. Aşkla, sevgiyle ve bizimle kalın. Hoşça kalın.